Biz onları amaçlarına ulaştırmamak için devam ediyoruz. Ve keşke bugün Diyarbakır'da, İstanbul'da, İzmir'de, Niğde'de, Türkiye'nin her köşesinde ve dünyanın her köşesinde uluslar, halklar ayağa kalksa ve silaha bütçe ayırmayın, silah yapmayın, alçaklık etmeyin diyebilse, bizim kadar cesur olabilse. Korkmadığımızı gördünüz. Şu meydana bir bakın. on altı bin metrekarelik bir meydanda bugün kırk bine yakın insan sadece çok değerli kardeşim Volkan Konak'ı dinlemeye gelmedi ama aynı zamanda birlik ve bütünlük mesajı verdi. Hiçbir pis emel bizi yıldıramaz dedi. Hiçbir diktatör heveslisi bizi yıldıramaz. Buradayız, ayaktayız, hep birlikteyiz. El ele, kol kola, göz göze, gönül gönüle buradayız. Değerli kardeşlerim, bugün üç gündür bize canla başla hizmet eden, görevlerini yapan polis, asker kardeşlerim, sizlere de sesleniyorum. Bütün içtenliğimle teşekkür ediyorum. Çok büyük bir emek verdiniz. Bugün bu halkı yalnız bırakmadınız. Onların güvenliği için elinizden gelen her türlü emeği harcadınız. Değerli kardeşlerim, bu organizasyonu için büyük emek veren, bütün bunları düzenleyen değerli kardeşim Naci ve değerli kardeşim, sevgili hocamız Hakan'ı bugün buraya plaket vermek için özellikle davet etmedim. Çünkü benim onlara plaketim şu gönlümdür, şu gönlüm. Onlar benim kardeşim ve hiçbir zaman yalnız bırakmadılar beni. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü siz değerli Kemerhisarlı kardeşlerime, kadın meclisimize, çocuk meclisimize, gençlik meclisimize, gençlik kollarına ve bugün standlarda emek veren emekçi kardeşlerime ve bu alanı dolduran siz değerli kardeşlerime, kardeşlerim, beyefendiler, hanımefendiler, sevgili çocuklar, kalbini kalbime aşkla bağlamış değerli kardeşlerim, sevda ile bağlamış değerli kardeşlerim, kocaman yüreğimdeki yeriniz her birinizin ayrı ayrıdır ve benim bedenimde, ruhumda, kalbimde sizlere feda olsun. Ben sizlerle varım, sizler benimle varsınız. Hep birlikte kol kola girdik. Bu Kemerhisar'ı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Tüm dünyaya duyurmaya çalışıyoruz sesimizi. Antik Tiana şehrinin Tüm dünyaya bir yıldız olduğunu, bir güneş olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz. Beni eleştirenlere sesleniyorum buradan. Kardeşlerim, bir yola çıktık. Yolumuz aydınlık yolu, yolumuz gelecek yolu. Bırakın eleştiriyi, katkı verin, katkı. İşte burada bugün olan insanlar gibi katkı verin, destek verin. Hep birlikte el ele imkansızı, yıldızı yakalamaya çalışalım. Var mıyız?
Düşünüyorum da giderken beni de al. İstemeye, istemeye belki de bu gece bizim gecemiz, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuzluğum. Bu akşam ümitlerimi meze yapıp içiyorum, içiyorum, içiyor, içiyorum. Bu gece benim gecem, bu gece bizim gecemiz. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum.
Gençliğin köftesi. Haydi haydi hop.
Arkası gelmez dertlerimin Kendimi de yakarım diyoruz.
Sen atacaksın belli.
Ata. Benden hepinize gelsin. Başkasıyla
Beşe iki yedi. Bak bu sefer on oldu.
Bir çılgınlık, bir delilik. Başkasıyla görürsem bir çılgınlık yapar, kendimi yakarım, deliyim bilirsin yapar. Başkasıyla görürsem bir çılgın. Resimleri yırtmışsın, görürsem bir çılgın kendimi yakarım, ateşlere atarım, bilirsin yaparım. Seni kendimi yakarım, ateşlere atarım, bilirsin yapar. Teşekkürler, teşekkürler. Kemerhisar. Evet, sunucu arkadaşımıza çağıralım. Ben veda edeceğim. Sahneyi asıl ustaya bırakacağız ezandan sonra. Her şey hayırlı olsun. İnşallah.
Öyle hemen göndermiyoruz efendim. Öyle hemen göndermiyoruz. Günün anısına Sayın Başkan sizlere plaketler verecekler.
Diyor. Sizin şahsınızda tüm Kemerhisarlılara içten saygı ve selamlarımı iletiyorum. Emine Beyza Üstün, İstanbul Milletvekili efendim. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz katılamadıklarından dolayı. Bizlere telgraflarını göndermişler. Yıldıztepe Belediye Başkanımız Sayın Metin Akgümüş'ü ve Aktaş Belediye Başkanımız Sayın Yaşar Çamur'u da alkışlarınızla buraya almak istiyoruz efendim. Kuvvetli alkışlarınızla lütfen.
Ve, ve sevgili Efendim onurlandırmışlar programımızı. Hoş geldiniz diyor saygı.
Ve sizlerin huzurunda saygıdeğer başkanım Beytullah Kirazcı'ya çok teşekkür ediyorum. Ve bu ödülü rahmetli babam Tebessüm adına alıyorum. İyi geceler dilerim, iyi eğlenceler.
Teşekkür ediyorum. Beni onur ettiniz. Ellerinizi öpüyorum. Saygıyla selamlıyorum. Bir fotoğraftan sonra.
Eyle bir avşar inler, ağır ağır giden yollar bizimdir. Arabatlar yakın eder, Arabatlar yakın eder. Dağdan aşan yollar, yollar. Yollar bizimdir, yollar bizimdir. Haydo! Canım ey. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur hey. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur. Öter tüfek davlumbazlar vurulur. Neydi devamı? Nice koç yiğitler yere serir. Nice koç yiğitler yere serir. Yürür kalan sağlar, sağlar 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 bizimdir, sağlar bizim. Haydo! Canım ey. Belimizde kılıcımız kirmani hey. Belimizde kılıcımız kirmani. Taşı deler mızrağımın temrani. Hakkımızda devlet vermiş ferman. Hakkımızda devlet Derman padişahım kardeş. Dağlar bizim, dağlar bizim. Ay dost canım.